İkrami videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İkrami. Şimdi başlayalım bakın. İlk e, halam bana bunu almış. Açayım. Hepsinde annemin harfi var. İlk bundan başlayayım mı? Burada bir tane oyuncağımız var ama halam aldığı için hiç bilmiyor. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Wow. Kırılmış. Bakın. Hmm, güzel. Annemin harfini yiyorum. Hmm. Arkadaşlar şimdi dört oldu. Bunu alacağım. Bu karakteri biliyorum. Baba demiştim tabut. Tabut bu. Baba yardımcı olur musun? Yırtıldı. İçinde gerçekten tabut var. Tabut. Tabutun içinde biri mi var? Tık tık tabutlu. Arkadaşlar galiba bir dakika bir dakika bu olamaz. Galiba şunlardan biri çıkacak. Şuradan. Arkadaşlar. Baba makas lazım. Makas lazım. Bağlamışlar. Makas nerede? Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. İlk şunu çıkartabildim. Şapkası. Şapkası var. Bu ne? Bunda ayakkabısı mı var ne? Doğru tahmin etmişim. Ayakkabısı var. Ayakkabısı mı? Şöyle bir şey çıktı. Bu ne?
Devam ediyoruz. Şöyle iki tane pembe bir şey. Ha, bir şey olabilir. Şuralarına takılabilir. Şimdi bunu açacağım. Bunda da kesin sopa mı vardı? Küçük bir top çıktı. Arkadaşlar bunu anladım. Ne diyeyim? Hop hop. Şimdi bebeği çıkartıyorum arkadaşlar. Bebek nasıl çıkacak onu hiç bilmiyorum. Aa, elim acıdı. Oh! Ulan ne bağlamışlar bu? Saçları harika. Baba makas, makas lazım bana. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bunu şimdi çekmemizi istiyorsanız like atın. Bay bay.